Business H T'de teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün girişimcilik ekosistemini konuşacağız. Özellikle ne gibi destekler sağlanıyor girişimcilere, akademi ayağında, üniversite ayağında neler yapılmakta, tüm bunları çok değerli bir isim, İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş'tan dinleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Hocam şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi hakikaten İstanbul'un çok köklü üniversitelerinden biridir ve içerisindeki bu girişimcilik, ben ekosistemi diyorum. İTÜ Arı Teknokent, siz burada İTÜ çekirdek girişimleriniz var ve farklı yeni yapılanmalar var. Onların hepsini dinleyeceğim ancak öncelikle şunu sormak istiyorum. Girişimcilik ekosistemine üniversite olarak ne yönde fayda sağlıyorsunuz?
Evet. Hande Hanım, öncelikle hakikaten çok büyük bir üniversite. Yani e, Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en köklü teknik üniversitelerinden birisi İTÜ. E, Arı Teknokent de onunla bir bütün. iki binli yılların başında kuruldu biliyorsunuz. dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu ile hemen kurulan ve iki teknik üniversiteyle beraber kurulan, yani ODTÜ ve İTÜ ilk, ilk teknokentlerdir. E, onlardan birisi. Biz e, e, isterseniz neler sunulmadan evvel İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kendi insan kaynağı, laboratuvar kaynağı ve buna bağlı olarak oluşturduğu bu ekosistemin en temel taşları olduğunu söylemekle başlayayım söze. Çünkü bu tip büyük üniversitelerin en büyük görevi zaten bu tip ekosistemlere ve genç girişimcilere ve başta M I T modeli gibi kendinden gelen akademik genç girişimlere veya akademik dünyada bilim yapan ve teknolojisini transfer eden bilim insanlarına destek vermek görevi bence, uz görevi. E, teknoparklar her ne kadar e, e, Türkiye'de Ar-Ge firmalarının gelişmesine olanak sağlamak için kuruldu ise de kendi bölgede çok ciddi bir itici güç yarattı. İstanbul Teknik Üniversitesi kendi bu donanımlı yapısıyla beraber kurulduğu ilk günden itibaren, yani iki bin iki yılından itibaren genç girişimci geliştirme programı yaparak, başlatarak çok ciddi olarak bir e, ivme yarattı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. G Q P adı altında bir girişimci geliştirme programı yapmıştık ve özellikle kulüplerin yapmış olduğu etkinlikler bizim Arı Teknokent'te o zaman daha yeni kurulmuştu. Onlarla birleştirdik. Biz İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent olarak e, genç girişimcilere e, girişimcilik ekosisteminin tüm yaşam döngesindeki evrelere, evrelerde çok önemli destekler veriyoruz. Bunlar nedir? Birincisi, e, biz de başta İTÜ'lü öğrenciler tabii ki bize çok yakın olduğu için onlar geliyor. E, ama her yerden öğrenciler geliyor, her yerden genç girişimciler geliyor.
on binin üzerinde oldu artık. Her yıl on binin üzerinde bir sefer kabul alıyoruz. Hiç kimseyi dışarıda bırakmıyoruz. Gelen her girişimcinin fikrini büyük bir titizlikle inceliyor ve ona yönelik olarak kendi tavsiyelerimizi veriyoruz. Ve hani burada bir yıl kalması muhtemel olan girişimcilere, yani gelişmesi, fikri bir parça olgunlaşmışsa içeriye alıyoruz. Biz bunları eliye eliye, yani çeyrek final, yarı final, bunların hepsi belli bir noktada bu ilk döngü içerisinde eleniyor. Ama bunlar elenirken de mentörler, eğitmenler ve kendi fikrine yönelik olarak akademik dünyada işbirliği yapabilecek olan kulüplerle hep birleştiriyor, birleştiriyoruz, kaynaştırıyoruz. Çünkü girişimcilik dünyası öyle bir şey ki girişimcinin fikrini hiçbir şekilde e, yani hemen reddetmeden kendi alanında yaptığı diğer girişimlerle karşılaştırmak ve ona yeni bir ufuk açmak da bizim kendi görevimiz. Onun için böyle bir ekosistemin ilk parçası hakikaten kendi döngüsünü tüm ana hatlarıyla oluşturdu ve o çok ciddi bir e, görev yapıyor. Daha sonra bir yıl boyunca iş planı oluşturmak, pazarlama stratejisi bulunmak, bir teknoloji geliştiriyorsa ki teknoloji geliştiren girişimciler bizim için çok daha değerli, mutlaka onları akademik rehberlerle buluşturuyoruz. Bir laboratuvar ihtiyacı varsa İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bütün laboratuvarları onlara açık veya modelleme yapacaksa kendi modelleme laboratuvarlarımız var. Onlarda destek alabiliyoruz. Veya dışarıdan herhangi bir şekilde destek almak gerekirse ilgili o alanla ilgili olarak e, gerekli hizmetleri alarak o girişimciye sağlıyoruz. Bunlar hemen e, hepsi e, Arı Teknokent'in kendi öz kaynaklarından karşılanıyor. Bu önemli. Yani Teknopark kendi oluşturduğu gelirinden tüm bu girişimcilik ekosistemine çok büyük bir katkı sağlıyor. Bir yıl böyle geçiyor. Bir yılın sonunda da e, yatırımcılarla buluşturuyoruz girişimcileri. Yaklaşık yüze yakın girişimci e, ciddi bir e, yatırımcı buluşmasıyla Big Bang, onun Big Bang sahnesi diyoruz. Big Bang sahnesinde e, bu yatırımları alıyorlar. Yani iki bin on dokuz yılına kadar toplam yatırım miktarımız bizim doksan milyon T L kadardı ama daha sonra çok ciddi bir e, ivmelendi.
Hı hı.
Şimdi sekiz yüz dokuz milyon T L oluştu. E, ondan sonra katlanarak gitti. Yani geçen sene ve bir önceki sene dört yüzler milyon T L yatırım topladık bu girişimlere. Orada da bırakmıyoruz. Yani bu desteklerimiz sadece bir yıl içerisinde bütün bu girişimcilere bir el vermek, bir değmek ve olanları bir şekilde sahneye çıkartmak ve yatırımcılarla buluşturmak olarak kalmıyor.
Daha sonra biz onları bir yılda hızlandırma programında eğitiyoruz. O nedir? Artık hemen firma kurdurmuyoruz çoğuna da zaten. Ben onlara yani zombi firmalar diyorum. Yani hazır değilken firma kurmak kadar tehlikeli bir şey yok.
Evet.
Yani girişimcinin firma kurmasını hatta engellemek lazım. Öncelikle bir fikrini oluşturup ticarileştirme sürecinde gerçekten değerli bir noktaya geldiği zaman, hatta patent ve lisanslama süreçlerine de başladıktan sonra bunu bu firmalarını kurdurmak gerekir. Magnet dediğimiz hızlandırma programında da ayrı bir binada ve ayrı bir ekosistemin içerisinde o, ama tabii birbirleriyle çok ilintili. E, fatura kestirebilene kadar yapmış olduğu çalışmayı, almış olduğu can suyunu veya yatırımı e, ev ödevlerini yaptırıyoruz. Yani onu ticari hale getirebilmek için her türlü desteği veriyoruz. Yaklaşık bir yılda orada duruyor. Artık biz onlara hani tohumdu, filizlendi. Artık böyle bir filiz firma, fidan firma oldu.
Evet.
Daha sonra kendisi Magnet'ten çıkarak kendisi bir Ar-Ge firmasını yine ilgili teknoloji, teknoloji geliştirme bölgesinde açabiliyor. İster bizde açabilir, ister dışarıda açabilir. Veya bizde devam edebiliyor. Yine Magnet'te de devam edebiliyor. Ama önemli olan, bizdeki en önemli konu teknolojik fikri olanların hani buradaki bu süreçten e, çok daha fazla faydalanmaları ve onların da bir üçüncü programımız var.
Hı hı. Hı hı.
Küreselleştirme ve küresel ağda kendi paydaşlarına kendi fikrini sunabilme ve o pazara kendi ürününü satabilme becerisini kazandırabilmek. O da InnoGate programı. Uluslararası arenada da o programımız gerçekten çok iyi bir noktaya geldi son iki yılda. Ee, bu arada tabii Ticaret Bakanlığı'na da teşekkürlerimizi iletmek durumundayız. İki yıl boyunca da Ticaret Bakanlığı destekliyor InnoGate programı. on dört on beş firmayı, ki bu şimdi yine Haziran ortasına götürüyoruz. Firmaları alıyoruz. Bir olgunlaşmış, bizden gelmiş veya gelmemiş, dışarıdan da gelmiş olabilir bu e, firmalar. Onları e, küresel ölçekte pazarlama faaliyetlerini yürütebilmelerini kolaylaştırmak maksadıyla yurt dışına götürüyoruz. Londra'ydı. Hep Amerika'ya götürüyorduk on beş kohort.
Evet.
Son iki kohortta on altı ve on yediyi Londra'da yaptık.
Peki neden Londra oldu hocam?
Şimdi Avrupa daha yakın. Amerika'da çok iyi paydaşlarımız var, kendiliğinden oluşan. Biz biliyorsunuz Hande Hanım belirli dikey alanlar oluşturduk. Küresel ölçekteki teknoparkların en önemsediği konu Area of Innovation dediğimiz dikey alanlar. Yani dijital sağlık olsun, otomotiv olsun, enerji olsun, sürdürülebilirlik olsun, gıda olsun. Biz o dikey alanlarda kendi paydaşlarıyla ve kendi ilgili kurumlarıyla ciddi bir yapılaşma yaptık. Ve Amerika'da da bunların kendi işbirliği alanında ilgili üniversitelerle ve kurumlarla da işbirliği yaptık. Amerika biraz daha kolay ama uzak ve maliyetli. Avrupa ise kendi ekosistemini, yani girişimcilik ekosisteminde Türkiye'deki girişimcilere daha yakın Daha az maliyetli ve bizim daha iyi bir ekosistem içerisinde orada ilişkilerimiz son iki yılda oluştu.
Evet.
Neden Londra? Londra hakikaten girişimcilik ekosisteminin göbeği bana göre. Ee, çok ciddi e, girişimcilik ekosistemleri var orada da, biliyorsunuz zaten çoğunu. E, gerek Oxford olsun, gerek Reading olsun, di, di, diğer üniversitelerin kendi kuluçka sistemleri olsun. Onlarla hem akademik bağlarımız çok güçlü. Avrupa e, ulaşımı kolay, ekosistemde daha e, rahat hareket edilebilir bir nokta. Çünkü ona yönelik olarak ben bir akademisyenim, doğma büyüme İTÜ'lüyüm ben de. E, çok e, yüksek lisans ve doktora programları da yürüttüm. E, bilirsiniz Erasmus programlarını, bilateral agreement'lar imzalanır ve öğrenciler, özellikle yüksek lisans ve doktora öğrencileri değişim programlarıyla üniversitelerini değiştirirler.
Evet. Evet.
Biz de öyle yaptık. Yani şimdi mesela Nice'le, yani Fransa, Nice bölgesinde Sophia Antipolis var. Avrupa'nın en eski ve köklü teknoparklarından birisi. Şimdi Reading'le yapıyoruz yine İngiltere'deki üniversite.
Hı hı.
Hollanda'da Eindhoven'la yapıyoruz. Ee, yine Almanya'da yapıyoruz. Oradaki kendi üniversitelerin e, kendi kuluçka merkezleriyle böyle bir değişim programı yaptık. Bu da bizi çok rahatlatıyor. Çünkü burada bir buluş sahibinin orada aynı benzer buluş sahibiyle birleştirerek benzer e, çalışmalarını yaptıkları için birbirleriyle interaction'ını sağlıyoruz. Bu çok değerli. Londra neden? E, Londra hakikaten değerli bizim için. Geçen sefer gittiğimiz Londra seyahatinde on üç firmayı götürdük. Onların yüzde sekseni Hande Hanım gerçekten, yani bunu bütün hani büyük bir gururla söylüyorum, bir yıl içerisinde pazarlama e, faaliyetleri üç dört kat arttı. Yani yurt dışına ihracat yaptılar. Yurt dışında kendi mallarını, kendi ürünlerini satabildiler. Bunlar çok değerli. Tabii onun için de oradaki çok ciddi bu işi yapabilen e, kurumlarla çalışıyoruz. Yani yine e, biz orada, tabii tabii biz orada, tabii burada bir ay eğitim veriyoruz.
Danışmanlık firmalarıyla network'ün sağlanması açısından. Evet.
Gidiyoruz orada bütün randevuları alınmış, bütün görüşmeleri planlanmış olarak gidiyorlar. Biz orada vakit bir saatini boş geçirmiyor.
Evet.
Ve Ticaret Bakanlığı yetkilileriyle gitmiştik geçen sefer, bir haftasını beraber e, geçirdik. Hakikaten onlar da e, ne kadar büyük bir katma değeri olduğunu programın gördüler. Önemli olan plan, sistem ve verilen desteğin, ki siz e, ilk sorunuz destekti. E, bu destekler önemli destekler. Çünkü kamu desteği, kamu üniversitesi, biz bir kamu üniversitesinin teknoparkı olarak kendi gelirimizi kullanıyoruz. Çok önemli.
Peki şunu sormak istiyorum hocam. Özellikle İTÜ Arı Teknokent'te ağırlıklı e, kimi odaklanılan teknolojiler oldu mu? Örneğin bir teknokent'te savunma sanayi ağırlıklı e, teknoloji geliştiricileri daha çok kabul ediyor. Sizde böyle bir şey oldu mu yoksa daha mı yapı e, çok daha Geniş tabanlı.
Çok güzel bir soru. Aslında e, tematik teknoparklar adı altında e, birçok dönem ilgili bakanlıklar, yani Sanayi ve Teknoloji Bakanlıklarını kastediyorum burada, e, buna yöneldiler ve iyi de yaptılar. Yani hangi üniversite hangi alanda daha güçlüyse o alanda tematik bir teknopark kursun diye. Fakat İTÜ o kadar geniş ve köklü bir mühendislik mektebi ki, yani kurulduğu günden bugüne farklı alanlarda ciddi mühendisler yaratan ve eğitimini gerçekten farklı, yani çünkü mühendislik bir arayüz girişimcilik ekosisteminde.
Evet.
Yani tıp, sağlık bilimleri olsa, yaşam bilimleri ve sağlık teknolojileri bir tıp fakültesi çok ağırlıkta olan bir üniversitenin hakikaten bir sağlık teknoparkında, bir dikey alanda e, büyümesi beklenebilir. Ama mühendislik öyle değil. Sağlık da var çünkü dijital sağlık, Hande Hanım, en önemli <laughs> dikey alanlarımızdan birisi.
Evet.
Kendi içimizden mezunlarımızın kurmuş olduğu firma şu anda dijital sağlık alanında Amerika'daki yoğun bakım ünitelerinin tüm ihalelerini aldı. Yani yoğun bakım ünitelerindeki yönetim sürecini portal üzerinden kendi e, bunlar yani hem aile bireyleri olsun, hem orada yatan hasta olsun, hem onlara bakan hemşireler olsun ve doktorlar olsun.
Hı hı.
Bunlar çok önemli bir takım sistemler. Bunlara yönelik olarak geliştirdikleri sistemi Amerika'da sattı. Şu anda en önemli firmalarımızdan bir tanesi. Yani sağlık alanında, dikey alanda güçlüyüz. Otomotiv alanındaki dikey alanda güçlüyüz. Çünkü çok iyi bir mühendislik ve ilgili alanda e, fakültemiz var. Denizcilik alanında biliyorsunuz Tuzla'daki fakültemiz çok önemli. Orada simülasyon modelleri yaratan, özellikle denizcilik alanında e, kaptanlara yönelik olarak çok ciddi programlar geliştiren, gemilerin simülasyon programlarını yapan, çünkü buna yönelik olarak da kampüs içerisinde kavitasyon tünelini yaptık son iki yılda. O da şu anda Türkiye'de eşi benzeri olmayan tek bir tane, Avrupa'da iki tane var, bir tanesi bizde. Bunlar çok önemli. Bakın bunların her birisi farklı bir dikey alanda çok önemli mühendislik gücünü gö- gösteren alanlar. Gıda ve tarım teknolojileri dediğimizde de aklınıza şu anda yeni olan bir dikey alan geliyor. Enerji tek şeyimiz var, bina teknokenti e, diyebileceğimiz bir alanımız var ki çok büyüyor. Bu bina, bir tek binayı ona allocate ettik. Yani Arı Teknokent'in altı numaralı binası tüm enerjiyle uğraşan firmaların oluştuğu bir firma ve hepsi arayüzlerde gerek enerji modellemesini yapan veya buna yönelik olarak araçları ve aygıtları e, imal eden, onları çıktı olarak ihraç eden bir sistem. Onun için e, sorunuza direkt cevap vereyim. İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent tek bir dikey alanda değil, Ama mühendislik gerektiren, teknoloji geliştiren tüm dikey alanlarda gelişti. Yani farklı bir yapı içerisinde gelişti. Bu önemli çünkü bir rol model oldu. Neden, nasıl gelişiyor? Yani mühendislik tabanı geniş bir üniversitenin gücünü alıyor tabii. Bir de girişimcilerin için çok cazip bir nokta. Yani hem lokasyonumuz çok cazip hem de burada yürütülen programlar çok cazip. Ve onun için hep açık teknopark modeli istiyorum. Ee, onun kurulacağı günleri merakla bekliyorum. Biz kapı, bütün teknoparklar kapalı teknopark ama e, yani kendi içerisinde projesi giriyor, orada kalıyor.
Hı hı.
Ama diğer teknoparklara gidebilir, girişimciler diğer teknoparklara gidebilir. Bir teknoparka girmiş bir kişinin almış olduğu bilet diğer teknoparklarda da geçerli olmalı. Bu işbirliği modeli yaygın bir işbirliği modeli haline gelmeli.
Evet. Bu, bu işbirliği kısmında şunu da sormak istiyorum. İstanbul'un e, merkezindesiniz. E, özellikle otomotiv sanayide de güçlüsünüz diyoruz. Akıllı şehirlerden bahsediyoruz. Akıllı şehirlerin yapılanmasında. Sizin kimi kamu kuruluşlarıyla, belediyelerle, belki İstanbul Belediyesi veya e, farklı e, S T K'larla, teknoloji tabanlı S T K'larla işbirlikleriniz var mı, olacak mı?
İstanbul Sanayi Odası'yla yıllardan beri var. Son iki yılında hakikaten çok güçlü bir program yaptık sürdürülebilirlik altında ve çok ciddi bir S T K. Gerçekten İstanbul Sanayi Odası yıllardan beri girişimcilik ve ilgili ekosisteme destek veren önemli bir program. Sayın Başkan Erdal Bahçıvan'la çok ciddi bir program yaptık ve bununla ilgili olarak vermiş oldukları destekleri bu vesileyle tekrar teşekkür etmek isterim odaya. İ B B önemli bir paydaştı bizim için. Son üç yılda biz İ B B ile Akıllı Kent Teknolojileri adı altında bir çağrı yaptık. Ve inanılmaz e, girişimciler geldi ve bunların bir kısmı da uygulamaya geçti. Sonra onunla yetinmedik Hande Hanım. E, Şişli Habitat adı altında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu bir gençlik merkezinde büyük bir alanı, bin iki yüz metrekarelik büyük bir alanı e, İ P A İTÜ Çekirdek Girişimcilik Merkezi olarak açıldı ve orada başta deprem projeleri olmak üzere deprem teknoloji, depreme hazırlık, deprem sürecinde yapılacak olan çalışmaların önden hazırlanması ve buna yönelik olarak tüm projelere odaklandık.
Hmm. Bu teknolojiler üzerine. İ B B ile ortak çalışma.
İ B B ile ortak, çünkü sonuç olarak İstanbul, İstanbul'un sorunu zaten.
Kentin sorunu.
Yani İsta-, şöyle diyeyim, kentin İstanbul gibi büyük, büyük bir kentin sorunlarına çözüm üretince tüm kentlere çözüm üretmiş oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü İstanbul'da her türlü problem, çözülmesi gereken problem, üretilmesi gereken teknoloji var.
Doğru.
Bir de beklenen bir deprem var ki bu deprem hepimiz için çok büyük bir hani şey, bir içimizde bir sızı.
Evet.
Yani bunun ne zaman olacağını da bilemiyoruz.
Hı hı.
Onun için ona hazır olmak için gerekli olan tüm her türlü teknolojiyi seferber ettik ve çok da iyi patente alınmış, çok güzel teknolojileri biz öncelikle bir önceki programda da zaten konuşmuştuk Hande Hanım. Son depremdeki işte Hatay'da özellikle yapılan uygulamaları bir parça daha geliştirerek şimdi oradaki çalışmaları ilgili merkeze, girişimcilik merkezinde yürütüyoruz. Bunların çoğunun patenti alındı. Biz bu süreçte yapılan tüm çalışmaların hem patentlerini hem de bunların lisanslarını yürütebilmek için kendi T T O'muzu kurduk. Yani Arı T T O, Arı Teknoloji Transfer Ofisi'ni kurduk. Hem girişimcilerin yapmış oldukları buluşların patent süreçlerini yönetmek ki bunlarla ilgili olarak da yine biz kendi gelirlerimizden support ediyoruz, destek veriyoruz. Çünkü önemli bir problemdir. Bir girişimcinin patent alma sürecinde hem onun yönetimsel sürecini ona bırakmak hem de maliyetlerini ona bırakmak zordur. Onun için biz onu da üstlendik şimdi. Kendi kaynaklarımızla o işi yürütüyoruz ve böyle bir ekosistem içerisinde tüm gerekli bir girişimcinin ihtiyacı duyduğu, başta can suyundan itibaren, mentorluktan yani koçluktan, eğitimden itibaren her türlü süreçte onlara yardımcı olmaya, destek olmaya, maddi manevi sonuna kadar yanlarında olmaya gayret ediyoruz ve bunun için de iyi bir rol modeliz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü merakla bekliyoruz. Şimdi hep böyle U B I vardır, uluslararası, özel, özellikle üniversite kuluçka merkezlerini rankingini yapan önemli bir kuruluştur. Hep ilk beşteydik, ilk dörtteydik. Bu sene, geçen sene İngiltere birinci oldu. Bu sene de Mayıs'ın ortasında hemen seçimden bir gün sonra birinciyi açıklayacaklar. Biz de merakla bekliyoruz. Acaba bu kadar çok çalışıyoruz. Biz kendimiz hani ilk beşteyiz, dörtteyiz diye hani hep böyle biraz daha çalışalım, biraz daha bu modeli geliştirelim diyoruz.
Evet. Önemli bir motivasyon kaynağı olacak.
Bakalım, bakalım. Evet, onun da sonucunu merakla bekliyoruz.
Ve e, İstanbul Sanayi Odası başta olmak üzere yerel yönetimlerle İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil olmak üzere akıllı şehirler ve deprem İstanbul Ticaret Odası'yla da işbirlikleriniz yer alıyor.
Tabii, tabii Ticaret Oda, İstanbul Ticaret Odası'yla da bir iş, bir, özellikle özellikle gençlere, evet kadınlara yönelik olarak çok ciddi bir programa destek olduk. S T K'lar girişimcilik ekosisteminde çok önemli paydaşlar, vazgeçilmez paydaşlar.
Vazgeçilmesi. Ve yerel kamu yönetimleriyle diyorsunuz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum hocam ben de. Gerek İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'te yapmış olduğunuz değerli çalışmaları, gerekse e, teknokentlerin girişimcilik ekosistemi sağlayacağı, sağladığı faydaları bizlerle paylaştığınız için diyorum ve böylelikle bir Business H T'de teknoloji yayınımızda bu haftalık burada noktalarken yayınımızı kaçırdıysanız veya tekrarını yeniden sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.